Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bölümde karşınızdayım.
Biz kokain üretime gidiyoruz değil mi? Birinci grup.
Evet.
Baskın açacağız. Ot işlemeye.
Yüzde gidiyorum Cem, gel.
0.50 mil kala yavaşlayacağız.
Bekleyeceğim seni 0.50'de.
Tamam.
Zaten üretime giden var.
Müdürüm, Emir müdürüm, bizi bekliyoruz.
Yavaşlık da vurmuyor kamerayı.
Tamam, gidebilirsiniz. Gidin.
Tamam, gidin.
Gidin gidin.
Giriyoruz. Aç Cem sireni.
Daha girmedik biz.
Ya biliyorlar girmediklerimizi.
SMG'yi mi çıkartalım pistol?
İn bak.
Teaser.
Teaser'la gir. İn bak. Teaser'la. Teaser.
Ellerinizi kaldırın.
Cem burada niye duruyorsun Cem?
Elinizi kaldırın.
Bir adam burada çünkü. Bir adam burada. Bir adam içeriden çıktı.
Tamam.
İçeriden çıktığını gördün mü?
Adam bize görünce direkt kaçmaya başladı zaten.
Tamam, içeriden çıktığını gördün mü?
Evet.
Arkadaş üzerine ayıramıyorum. Bende sıkıntı var.
Teaser tut adama.
Efendim?
Size demedim beyefendi.
Biri yakalandı galiba.
Bunlar çay mıdır? Ben
Sirenleri kapatalım bence arkadaşlar. Özbek.
Efendim.
Otoksan
Serdar, bunu kelepçeleyemiyorum.
Açıl.
Bir şey var galiba server.
Ya sen şeyi kapasana.
Kelepçeleyelim arkadaşlar. Ben
Maserati'nin.
Kelepçele bakayım nasıl kelepçeliyorsun.
Bir kilo çay alıp Ya.
Buraya doğru bir motor geliyordu.
Bu çay herhalde bunlar.
Aynen.
Şu adamı ha.
Biz bir kişi yakaladık.
Silah sesi geldi. Bize bir motor bizi izliyor şu an. Motorundan indi.
Geç oldu.
Arkadaşlar adam kaçıyor. Arkadaşlar adam kaçıyor.
Cem yine araçta.
Yürüyebiliyor musun?
Evet duyuyorum sizi. Buyurun.
Yürü bakayım bir.
Cem araçtan inseydi keşke.
Tamam, arkandan.
Kaldırayım mı ellerimi?
Yok, gerek yok. Ellerini arkada birleştir, yeterli olur.
Tamam.
Kokainden bir şey çıktı mı arkadaşlar?
Evet çıktı bir suçlu da laktan araca koyuyor.
Ha, ottan da çıktı bu arada, otta da var.
Ottan da Barış müdürümüzü yakaladı.
Bakayım bir Maserati'den inin arkadaşlar.
Şey Cem, stajyer memura şey işlettirmeyin, görsün bir örnek öğretmen.
Tamam.
Herkes karakola dönebilir. Yakaladık zaten.
Müdürüm bizimki Toplama geçiyor.
Barış müdürüm. Konvoy haline mi dönecek yoksa dönelim mi direkt?
Abi Camer'e niye DS'ye çıktı?
Serdar ne yapalım?
Tutukladığımız kişi Barış.
Efendim?
Tutukladığın kişi DS'ye
Çıksın kanka.
Ya ben Nijerya'dan yeni geldim bu şehre de.
Serdar nereye?
Oğlum
Hı hı.
Ne bileyim.
Şehri geziyordum.
Biz sadece üretime geldik şu an.
Çay canım istedi. Biri burayı söyledi.
Bir suçlu var elimizde.
Çay var diye.
Karakola dönebilirsiniz suçlu alıyorsanız.
Sakin sürün şu arabalarınızı arkadaşlar.
Tam da bilemedim biliyor musun?
Cem beklesene, gel buraya bekle, bizimkiler de geliyor.
Ot yani. İnsan sağlığına zararlı. Bunlar satışı yasak şey abi.
çay da var.
Serdar çok hız yapmasana. Bu hız yapınca yani.
Git soldan bağlan onlara bak, görüyorsan git bağlan.
Bu toplu bir şekilde çayda toplanmaz. Çay şirketleri özel izinleri var. Onlar kendileri alıyor zaten.
Düz git, düz git.
Bunları sorguda anlatırsınız beyefendi.
Gördüm gördüm.
Tabii.
Bekle orada, arkalarına geçeceğiz.
Barış müdürüm ben yüzü sabitledim, hızımı gidiyorum.
Tamam, sıkıntı yok. O öndeki zırhlı nereye gidiyor acaba? Karakola gidiyoruz ama.
Karakola gidiyorum ben.
Hı.
İşaretledin mi sen garajı?
Buradan da gidiyor ya karakola, ondan dolayı dedim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Perfect.
Efendim.
Seni 2 dakika almam lazım.
Al kanka.
Barış müdürüm buradan da gidiyordu. Bakın burada daha kısa benim geldim.
Tamam git. Git oradan git.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir baskın oldu.
Müdürüm ben duyuru geçiyorum.
Oğlum zırhlı mı sürüyorsun? Tofaş mı sürüyorsun?
Bir dakika.
Buyurun müdürüm geç.
Ben çıkartıyorum araçtan.
Tamam.
Çıkar şimdi.
Biraz deprem var.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Server 75 kişi diyor, 78 kişi geliyor.
Ver bana.
Acayip kasmaya başladı.
Beyefendi memurum takip etsin bizi
Evet.
İstişare ediyor hala ya.
isterseniz.
Evet olur. Bir karakola önce aramam lazım. Şöyle bir arayalım.
İyi.
Temiz.
Aha, temiz mi? Tamam.
Müdürüm. Barış müdürüm. Bu beyazın üstündeki şeyleri siz mi aldınız?
Hayır, o aranmıyor beyazda ottaki.
Efendim. Buyurun gelin.
Evet, tabii.
Arkadaşlar araçları devreye tekrar içtimaya geçelim. Devriye sırası yapacağız.
Serdar biz şeyi alıyoruz Serdar.
Tamam, o yanınızdaki stajyerle bekle sen Cem, diğerini gönder.
Tamam.
Müdürüm Enesler gelsin mi buraya?
Yanımdaki stajyer nerede?
Enesler aşağı odada duruyor da durum.
Bir tane stajyer yeterli yakalayalım.
Gelirler onlar belki.
Hatta iki stajyer gelsin oraya.
Yok genel telsiz bir olduğu için
Görüyorum Sarp.
Odasına.
Geçelim biraz. Biz sola mı gidiyoruz? Tamam.
Kokainden aldığımız adamı içeri aldın mı stajyer? Seni
Önce sürükleyi bırakın, sonra kelepçeyi açın.
Tamam gel. Ha, tamam. Gel bakalım. Bir üstünü tekrar alacağım. Ellerini kaldır.
Diğer arkadaş nerede?
Tamam beyler, Sen polis memuru olan sen çıkabilirsin dışarı.
Ottaki.
Sen
Sıraya geçelim arkadaşlar, beklemeyelim alanda.
Yok, bana söylen telsizden.
Ha, sana mı?
Sen ve iki stajyer kal, stajyerleri öğret dedi.
Ne yapıyoruz?
Barış Müdürüm.
Devriye atacağım.
Bu yakaladığınız beyazın şeylerini siz mi aldınız?
Şimdi
Bunun cezalarını ben söyleyeyim mi?
Dur bak nasıl yapacak?
Ben hemen söyleyeyim. Yasal sınırında fazla uyuşturucu bulundurmak 10.000 TL artı 12 ay. Uyuşturucu üretim ve satış 18.000 TL artı 15 ay.
Onları sabık kaydı oluşturmayı biliyor musun stajyer?
Ben öğrenmiştim.
Bilmeyen kim? Bilmeyen el kaldırsın.
Bilmeyen kim? Tam bilen gidebilir, bilmeyen kalsın.
Aynen, bilmeyen kalsın. Bilenler gitsin.
Diğer arkadaş nerede?
Hangi? O beyazlı diğer odada sanırım.
Tamam.
Beyefendi. Beyefendi.
Bilmeyenler,
Memur.
Bugün indim uçaktan, Afrika'dan geldim.
Hah.
Hı hı.
Birine sordum çay lazım şimdi. Ben çayı çok severim.
Hı hı.
O da orayı tarif etti. Burada çay içebilirsin. Topla git.
Peki şahsı gördünüz mü?
Demle. Şahıs böyle esmer, üstünde yeşil bir tişört vardı. Hafif kısa boylu.
Hmm.
Peki aracını falan biliyor musunuz? Modelini neydi?
Yok, aracı yoktu.
Beyefendi, sonuç olarak yani bölgeyi biliyorsunuz, içeri gördünüz yani orada bir illegal bölge.
Evet, evet öyleymiş, yeni öğrendim.
Evet yani bunu öğrenmezseniz benim size cezai işlem uygulamam lazım.
Tabii yani kanun ne gerekiyorsa.
Ya çünkü oraya illegal bölge. Orada ot var. Oradaki otların hepsi satılıyor zaten illegal bir şekilde.
Evet, evet doğrudur.
Biz onların peşindeyiz. O yüzden orayı kapatmıyoruz.
Yasal değil.
Tabii doğrudur yani gereğini yapın siz. Neyse artık.
Tamam. O zaman ben sizin kimliğinizi alabilir miyim?
Tabii hemen.
Soygudayız. Hadi bakalım.
Şöyle bakalım.
Şöyle şöyle uzatayım.
Tamamdır. Jemiro West.
Evet.
Doğru. Şöyle fotoğrafını çekelim.
Memurum, sabıka kaydı siz mi oluşturacaksınız?
Efendim. Sen yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Ben yaptım. Siz bilirsiniz.
Ben hızlıca yapayım.
Tamam, ben biraz yavaş yapıyorum.
Bir de beyefendi şöyle fotoğrafınızı çeksem. Şöyle geçersiniz duvara.
Şöyle siz geçin beyefendi.
Tabii tabii şöyle.
Bir noktaya geçin.
Şöyle duvara geçin duvara.
Heh.
Ben çekiyorum.
Ya şu bayan gülüyor, sinir oldum ama bilmiyorum yani.
Ha, bu bayan
Bu bayan burada ne işi var ben bilmiyorum.
Gülüyor bir de yani şimdi.
Şöyle çekelim.
Şöyle arkadaşlar.
Hemen cezanızı hesaplayayım.
Tabii ki.
İnşallah yeterli bir paranız vardır. Çünkü bayağı bir kamu yaparsınız yoksa.
Yani herhalde bir kamu yapacağım gözüküyor. Öyle bir şey gözüküyor yani.
Neden böyle bir iş tercih ettiniz?
Yok iş değil ya. Dedim ya çay.
Çay. Neden?
Kandırıldım yani.
Peki hiç kimseye sormadınız mı oraya giderken bak bu iş legal mi illegal mi? Yani
Beyefendi 18.000 15 ay ceza ücretiniz var.
Evet.
ucuz bence memurum.
Yani 18 binim yok ya. Keşke olsaydı.
Bir şey diyeyim mi?
Nasıl oluyor? Bence vardır, en ucuzu bu.
En ucuz ceza bu şu anda. Diyeyim beyefendi.
Yani bankama bakabilir miyim şuradan?
Bakın bakın.
Bak. Sizin o belinizdeki ne ya? O silah mı?
O çocuğun oyuncağını taktım da korksunlar diye, bana saldırmasınlar
Hı. Hı. Ne kadar varmış beyefendi?
diye. 1200 dolarım var.
Tamam o zaman ben size o zaman şöyle yapalım. Ben para ücretinizi aya çevireyim.
Tamam.
Şöyle hesaplanıyor. 18.000'i 2'ye bölüyorsunuz. 9.
9 ay.
15 ayınız vardı.
Evet.
24 ay kamunuz oluyor efendim.
Tamam artık 24 ay uygundur.
Uygun mudur? Tamamdır. Buyurun. Çıkalım. Bir daha yapmazsınız herhalde.
Tamam, ne yapacağım şimdi?
Buyurun.
Nereye?
Her yeri temizleyeceksin.
Şimdi kamuda yerleri temizliyoruz.
Aynen. Gelin beyefendi.
Tamam. Bana gösterirseniz nereden başlayayım?
Göstereceğiz göstereceğiz.
Tamam biz her şeyi hallettik. Memurum ben aracı şey yaptım da çekici çağırdım da yukarıdan bir tane.
Ne yaptın? Nasıl çağırdın? Ya.
Ha? Gelin beyefendi.
Tamam gel. Sen yukarıdan araba getir, biz aşağıda bekleyelim.
Tamam.
Gel beyefendi.
Beyefendi gidin.
Ben gelemiyorum.
Gelmiyor musunuz? Şimdi bu daha deney.
Heh, tamam tamam.
Tamam ben yukarıdan araç getiriyorum. Bu yukarı kat nerede ya şimdi? Ah, bulduk. Şöyle bir üst katta. Memurum siz çıkartacak mısınız aracı?
Bekle.
Tamam.
Gel.
Biz bir tane arkadaşı kamuya götüreceğiz de siz devam edebilirsiniz memurum.
Efendim?
Bizim bir tane polisle kamu cezası götüreceğiz arkadaşlar.
Ha, Cem'le mi?
Aynen. Devam edebilirsiniz siz.
Buyurun.
Takip ettiğine emin misin peki?
Evet, korna falan çaldılar arkamdan.
Selam veriyorlar değil mi?
Kır kır.
Ama adamların önüne niye
Adamlar şu an bir şey yapmıyor. Bırakın adamları.
Takip ettiler, korna çaldılar.
Tamam da adam belki selam veriyor. Nereden biliyorsun sen?
Hayır, yani selam vermiyor
Şimdi-
Şu ikisi değil mi? Bak gidiyorlar işte.
Evet.
Hmm.
Tam gittiler. Ondan devreye devam arkadaşlar. Adamlar gitti.
Enes yanlış ihbar verme ya.
Geldi bir anda.
O kadar toplanınca gittiler. Takip ediyorlardı. Gerizekalı.
Memurum
Dört tane sağa döndüm.
Terbiyesizlik yapma.
Hop hop burası harbi.
Memurum.
Kim lan o hakaret eden?
Enes.
Benim abi.
Oğlum kaç defa dedik lan düzgün konuşacaksınız birbirinize diye.
Şöyle beyefendi.
Şöyle ben bir bagajı açayım. Siz şöyle gelin beyefendi. Bagaja.
Tamam.
Şuradan bir kıyafetlerini ya. Heh.
Hah, yediniz mi?
Ben de diyorum ne oluyor?
O siyah araçtaki kim? Kırmızı neonlu. Bizden mi?
Bana versene abi biraz kullanayım. Yeni geldi.
Tamam.
Salarım sana sonra.
Şöyle ben bir yana geçeyim.
Bir oradan yana geçin.
Ha, geçelim.
Yandan sağa sola geçin.
Tamam.
Siyah BMW kırmızı neonlu kim?
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay.